Selam güzel ruhlar. Bugünkü açılımımız genelde duygusal anlamda bağımlılık çalıştırdığımız ve bu durumdan kurtulamadığımız durumlar, bu duyguya yönelten durumlar ve bunlardan bizim nasıl kurtulabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğine dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Zamansız bir zamana niyet aldım. Siz ne zaman dinlerseniz size o zaman rezone olacak şekilde olsun dilerim. Alma verme dengesinin korunduğu, eşit ve sevgi paydasında olmasına niyet ediyorum. İyi dinlemeler. Evet. Öncelikle enerji kartlarımızla başlamak istiyorum. Bizim duygularımızla ilgili ilk başta yapmamız gereken şifalandırma. Yani bizim yaşamış olduğumuz durumları bir gözden geçirmemiz gerektiğini, içsel olarak bunun farkına varıp bu duygularımızın ne olduğunu öncelikle tespit etmemiz gerekiyor. Hangi konularda hep aynı tekrarlanan duyguya, duruma düşüyoruz? Yani bir öfke mi, bir kırılma mı veya işte bağımlılık, yani bir kişiye karşı veya olaya karşı bağımlılık mı? Bununla ilgili öncelikle fark etmemiz gereken duygumuzu tespit edelim. Ve sonrasında bunu nasıl şifalandırabiliriz? Bununla ilgili bir şifa çalışması yapabilirsiniz. Örneğin çakralarla ilgili özellikle kalp çakrasında mutlaka bunu yapın derim. Kalp çakrası ile ilgili meditasyonlar dinleyebilirsiniz. Veya işte size bu konuda yardımcı olabilecek rehber alabileceğiniz kişilerden destek alabilirsiniz. Olumlamalar yapabilirsiniz kendinizle bu duyguyla. Tabii ki fark ettikten sonra olumlama yapabilirsiniz. Kendinizi bu şekilde şifalandırabilirsiniz. Öncelikle duygumuzu bilmemiz gerekiyor tabii ki. Ve mesela bir şeyde çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Çok daha doğrusu evet biliyorsunuzdur duygunuzu ama takıntı derecesinde olmamalı. Çok fazla düşünmemeliyiz. Mesela bir olay yaşandı. O olayı evet bir akıl süzgecinden geçirdikten sonra çok fazla acaba hani takıntı haline getirmeden nasıl o durumu düzeltebilirsiniz'e bakmanız gerekiyor ve bu duyguyu, diyelim ki öfke, ben bu duyguyu nasıl şifalandırırım, nasıl Bu duyguyu evet öncelikle kabul edeceğiz tabii ki. Kabul ettikten sonra bu duyguyu dönüştürmemiz gerekir. Bu duyguda kalıp duvarlar örmemeliyiz kendimize. Evet, bunları belki de bu zamanda, bu çağda sürekli çok fazla yaşıyor olabiliriz. Ama bunlarla, bu duygularla bizler nasıl başa çıkacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili lütfen size en uygun olan neyse onu yapmaya gayret gösterin. Evet, sevgiyle ilgili daha çok sevgiye dair ilişkilerinizde belki de sıkıntılar veya işte bağımlı olduğunuz durumlar olabilir. Bunu bir düşünün bakalım. Bu neden bu şekilde? Yani acaba siz kendinize gerçekten sevgi ve şefkat gösteriyor musunuz? Yani böyle bir ruhunuzda, hayatınızda eksiklik mi var? Yani kendiniz önce sevgiyi içinizde hissetmelisiniz. Bu sevgiyi hissettikten sonra zaten hani bir böyle ihtiyaç gibi görmeyeceksiniz. Var olan sevginizi sadece paylaşabilirsiniz. Bu duruma lütfen dikkat edelim. Bağımlılık çalıştırmayalım. Yani bu ilgi bağımlılığı olabilir, sevgi bağımlılığı, işte şefkat bana göstersinler, sürekli benimle ilgilensinler gibi gibi diye çoğaltabiliriz. Yani nihayetinde bir duyguyu çok fazla dışarıda aramamak gerekiyor. Kendi içimizde öncelikle kendimizde bunu göstermeliyiz, fark etmeliyiz, büyütmeliyiz, çoğaltmalıyız ki sonrasında biz bunları paylaşalım. Ve paylaştığımızda da zaten hani siz kendinizi çok sevdiğinizde emin olun karşınıza çıkacak olan kişi mutlaka sizi gerçekten sevecektir. Buna emin olabilirsiniz. Ve lütfen bu gücü hissedin. Yani kendinizi güçsüz bırakan duyguyu teslim olmayın. Siz buna irade gösterebilirsiniz. Yani hakim olabilirsiniz. Güçlüsünüz bu konuda. Yani hiçbir duygu sizden daha güçlü değil. Evet, bazen hakimiyetimizi kaptırabiliyoruz. İnsanız nihayetinde ama şöyle bir şey var. Biz fark ettiğimiz anda, yani o gücü, o duyguyu fark ettiğimizde onu nasıl kontrol edebileceğimizi biliyoruz. O güce de sahibiz ve lütfen bunu kullanalım. Evet, enerji kartlarımızdan sonra kart şeylerimize, tarot kartımıza evet bakıyoruz. Evet, üçlü ilişkilerde duruma girmiş olabilirsiniz veya işte hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz, aldatılmış olabilirsiniz. Duygularınız karşılık bulamamış olabilir, üçüncü kişiler girmiş olabilir gibi gibi. Buna benzer olaylar hayatınıza çok fazla geliyor ise yine lütfen kendinize yine dönmeniz gerekiyor. Acaba sizin bu durumlara, sürekli hep tekrarlanan bu durumlara ve sonrasında bağımlılık çalıştıran olaylar, durumlar ne? Bunu fark edelim. Şunu unutmayalım ki tabii ki öncelikle biz kendimize değer verelim, sevelim ve dolayısıyla da bu artacaktır, güçlü olacağız ve gereksinim böyle bir ihtiyaç gibi görmeyeceğiz onu. Sadece var olanı, içinizdekini paylaşacaksınız. Ve tabii ki hayal kırıklığına uğradığınızda bu sefer başka bir duyguya geçiyorsunuz. Ne oluyor? Bu sefer kendini savunmaya alıyorsun. Tekrar aynı şeyleri ben yaşar mıyım diye bir korku çalıştırıyorsunuz. Evet, bu da bir sizde bir blokaj yaratıyor. Kendinizi tabii ki dış dünyaya, olaylara, ilişkilere, durumlara karşı sürekli savunma halinde buluyor olabilirsiniz. Bakın hep duygularımızda ne var? Hep dışa karşı bir bağımlılık, kendimize gösteremediğimiz ilgi, sevgi ve gösteremiyoruz. Dışarıdan bekliyoruz. Bunlar karşılanmadığında bu sefer hayal kırıklığına uğruyoruz, üzülüyoruz, kırılıyoruz, dağılıyoruz ve sonrasında ne yapıyoruz? Bir savunmaya geçiyoruz. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim öncelikle dengeli olmamız gerekiyor. Yani duygularımızı tabii ki paylaşmak için hepimiz sonuçta bu duygu, evet sevgi var ama bunu paylaşamadıktan sonra tabii ki hiçbir anlamı yok. Ama şöyle bir şey var. Bunu dengeli bir şekilde acaba paylaşabiliyor muyuz? Veya karşımıza verdiğimiz kadarını alabiliyor muyuz? Karşımızdaki kişiler bu duyguları bize hangi oranda veriyor olabilir?
Bakın, sevgiden doğan bir bağımlılık ortaya çıktı ve bundan kaynaklı hayal kırıklıkları ortaya çıkıyor. Belki de alma verme dengemiz bu şekilde bozulmuş oluyor. Yani dengeli olmak gerekiyor her konuda. Aldığımız ve verdiğimiz her şeyin eşit olmasına gayret göstermemiz gerekiyor ve o zaman duygularımız tabii ki doyum noktasına ulaşacak ve o zaman hayatımıza gerçekten bize, duygumuza veya işte hissettiğimiz o neyse o durumu gerçekten o zaman şifalandırırız. Evren de bize destek olur tabii ki. Manevi olarak da bunu güçlendirmeniz gerekir. Duygularımızı yüceltmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ve devam ediyorum. Evet, hayal kırıklığı, evet memnuniyetsizlikler yaşanmış olabilir, yaşıyor olabiliriz. Her zaman her istediğimiz karşımıza çıkmayabiliyor veya işte başka bir duyguda olduğumuzda o an memnuniyetsiz hani görmüyoruz, farkında değiliz. Fark etmediğimiz durumlarda da bu sefer gerçekten anda olmadığımız için gelip geçen fırsatları da bu sefer kaçırdığımızda bu sefer ne yapıyoruz? Yine tekrar bir üzüntü, bir memnuniyetsizlik, bir hayal kırıklığı yeniden tekrarlanmış oluyor. Bakın, bilinçaltımızda bununla ilgili gerçekten fark edemediğiniz korkularınız olabilir. Bir takım hayatınızda buna dair belki de çocukluğunuzda olabilir, korkularınız olabilir veya hayatınızda bu ilişkilerinizde yaşadığınız kişilerle bir takım sırlar olabilir veya siz kendi içinizde bazı şeyleri saklıyor olabilirsiniz. Bu korkularınızı lütfen dışarıya çıkmasına izin verin ve tabii ki bunu yani karanlık yönünü görmeyelim her zaman. Aydınlığını da görelim. Nasıl ayın hani döngülerinde duygular değişiyor, gelgitli durumlar oluyor. Bunların dengelenmesi, bunlara özen gösterin, fark edin. Yani kendinizi fark edin. Ve tabii ki akışa, hareket, eylem. Bazen çok fazla düşünmek çok şey olmayabiliyor. Yani çok aşırı detaylı düşünmemek gerekiyor. Adım atarken tabii ki iç sezilerimize önem vermeliyiz. Daha dikkatli tabii ki adım atmamız gerekir ama Ama içinizin, sizin kendi ışığınızın aydınlatmasına, yani sizin iç yürek sesinizin, sezgilerinizin de buna katkı sağlamasına, yani izin verin yönlendirmesine, mantığınızla birlikte de hareket edebilirsiniz. Tabii ki burada çok fazla düşünmeden hareket etmemek de gerekir. Bu şekilde olduğunda o zaman bütün duygularımızın daha çok verimli olduğunu, tatmin olduğunuzu, gönlünüzde olanların gerçekleştiğini ve daha net bir şekilde olduğunu göreceksiniz sevgili canlar. Evet, kaos yaşadığınız olaylar, durumlar yaşıyor olabilirsiniz veya yaşamış olabilirsiniz veya karmik ilişkilerin içerisine girmiş olabilirsiniz. Bazı şeyler tabii ki kaderseldir, bazı şeyler hayata dair deneyimlememiz gereken olaylar, durumlar yaşamış olabilirsiniz. Evren tarafından bazı şeyler tabii ki ilahi o düzende, yani ilahi düzenin içerisinde olan durumlar var. Bazıları da bizim yarattığımız kaos var. İşte hani bunun ayrımını çok iyi fark etmek gerekiyor. Çok fazla karma yaratacak ilişkiler içerisine girmemeye özen gösterin lütfen. Bu anlamda bağlarınıza lütfen varsa da kesin derim. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekir. Değişime ayak uydurun. Hayatın akışında değişime ayak uydurmak gerekir. Yani anda kalıp anın hayatın akışında size gelenleri olduğu gibi o an sizin için en katkı sağlayanı, en iyi olanı, en iyi derken şu anlamda söylüyorum. Yani size fayda sağlayacak, yani zarar almayacak şekilde lütfen bazı yönlerinizi, bazı durumlarınızı törpüleyin. Biraz esnek olun, değişime ayak uydurun. Ve tabii ki bir takım önünüze gelen fırsatlar, kapılar olacaktır. Hep aynı şey algıda, bakış açısına bakmayın. Size karşınıza gelen, açılan kapıları da lütfen bakın açık ve gerçekten de aydınlık, ferah olduğunu düşünün. Yani biraz pozitif olmak gerekir. Bazı şeylerin de hayatın akışında, güzelliklerinde bize karşımıza geldiğinde lütfen kaçırmayalım, fark edelim onları. Evet, aşıklar, aşk çok güzel bir şeydir. Yani aşk her zaman içimizde var olan Duygu bizi pozitif yönde götürür. Fakat yaşanılan şeyleri, kişileri, durumları çok fazla anlam yüklemeden, olaylara, durumlara çok fazla anlam yüklemeden, yaşanılan şeyleri lütfen bir savunma aracı gibi düşünmeyin. Takıntı haline getirip sürekli kötü kötü senaryo şeklinde kafanızda eviri çevire düşünmeyin ve savunma haline geçmeyin. Lütfen bu konuda daha farklı bakış açısını, daha farklı algıdan bakmaya gayret gösterin. Ve gerçekten içinizdeki potansiyelin çıkmasına izin verin. Biraz yaratıcı olun, biraz hayalci olun. Bakın bazen güzel hayaller gerçekleşmesi için önce hayalde başlar. Önce imgeliyorsunuz, önce hayal kuruyorsunuz. Nasıl hani çocukken hep hayaller kurup enerjimiz, neşemiz, keyfimiz çok böyle hesapsız kitapsızdı ve daha dikkat ettiyseniz bazı şeyler çok güzel gelişiyordu. İşte biraz çocuk masumiyetinde tabii bunları <laughs> abartmadan biraz hayal kurabilirsiniz. Güzel, pozitif anlamda gerçekleşmesini istediğiniz durum, olay, her kişiler olabilir. Onları hayal edebilirsiniz. Ve bazı şeyleri de tabii ki akıntıya bırakmak gerekir. Yani hayatın akışına, hayırlarına güvenmek gerekir. Çok fazla kendimizi kasmadan, esnek, bazen hani nasıl söyleyeyim? İşte plan, çok fazla plan yapmamak gerekiyor. Hayatın akışında yapmış olduğunuz planlar çok farklı. O istediğiniz planı gerçekleştiremiyor olabilirsiniz. Çünkü hayatın bir düzeni var. O düzende bazı şeyler değişebiliyor. O yüzden akışta, akıntıya bırakmak gerekir. Ve tabii ki bazı şeyleri paylaşmak gerekir. Maddi ve manevi olarak paylaşmak da bakın sizi şifalandırır. Hayatınızdaki bazı şeyleri gerçekten zenginleştirir ve size gerçekten ışık tutar ve çevrenizdeki insanlara da ışık tutar. Bundan emin olabilirsiniz. Ve yine bakın diğer altın tarot kartımdan da dengeli, kesinlikle dengeli olmamız gerekiyor. Alma verme dengesini korumamız gerekiyor.
Bazı şeyleri işte dengesizlikler yaşandığında, savunmaya geçtiğimizde, yorulduğumuzda, hayal kırıklığına uğradığımızda bu sefer o gücü kendinizde yitiriyor olabilirsiniz. Umutsuzluğa düşüyor olabilirsiniz. Bunu yapmayın lütfen. Direkt hemen kendinizi toparlayın. Kendinize şefkat gösterin. Evet, evet tamam, ben böyle bir durum yaşadım. Ben şu an ne yapmalıyım? Evet, ben bu duygudan hangi dersi almam gerekiyor? Neyi öğrenmem gerekiyor daha doğrusu? Neyi öğrenmeliyim? Neyi değiştirmem gerekiyor deyip duygularınızı biraz daha güzel, daha pozitif anlamda yönlendirdiğinizde bakın daha keyif alıyorsunuz. Yani kendinizden, duygularınızdan ve dolayısıyla da tabii ki duyguların en güzelini yaşıyorsunuz. En böyle gönlünüzde hissettiğiniz, aşkla beklediğiniz veya içinizin huzurda olduğu, neşe, keyifte olduğu, karşılıklı bu sefer ilişkiler yaşamaya başlıyorsunuz sevgili canlar. Ve tabii ki devam ediyorum Osho kartımdan. Evet, tamam. Evet, tövbe ettiğiniz olaylar, durumlar yaşamış olabilirsiniz. Kişilerle karşılaşmışsınızdır. Her defasında belki tövbe tövbe artık ben bir daha yapmayacağım veya işte ben artık sevmeyeceğim veya işte ben artık kırılma, insanların beni kırmasına izin vermeyeceğim veya hayal kırıklığına uğramayacağım diyor olabilirsiniz. Bununla ilgili çok fazla kendinizi lütfen paralamayın, yani çok da fazla yıpratmayın. Evet, bazen görmek istemediğimizi, yani hayatın akışını kaçırıyor olabilirsiniz veya yaşadığınız olayda, durumda görmek istemiyor olabilirsiniz. Kendinizi uyuşturuyor olabilirsiniz. Uyuyor olabilirsiniz. Fark etmiyor olabilirsiniz. Lütfen çevrenizde ve dışarıda, sizin dışınızda olan biteni biraz lütfen gözlerinizi açın ve fark edin. Tabii ki bunları öncelikle yaparken kendiniz olun lütfen. Yani kişi öncelikle kendini tanımalı. Ne istediğini bilmeli. Ben ne istiyorum? Tabii ki çocukluğumuzdan itibaren okul yaşantımızda ve sürecinde iş hayatı ve ilişkilerimizde yaşadığımız olayların, durumların aslında sizin kendinize dönmenizi ve kendinizi daha iyi tanımanıza yönelikti. Çünkü siz kendinizden uzaklaşmışsınızdır. Başka kişileri daha çok örnek almış. Tabii ki bazı kişiler örnek alınmalı fakat siz kendi orijinalliğinizi, kendi Özbenliğinizden uzaklaşmadan bu durumlara lütfen dikkat edin. Yani kendinizi tanırsanız karşınıza çıkan kişilerde tam olarak veya ilişkilerde, olaylarda ne istediğinizi daha çok bileceksinizdir. Yani o zaman ne oluyor? Duygusal bağımlılıklarımızdan kurtulmuş oluyoruz. Bu her neyse duygusal bağımlılık, anlatabiliyor muyum? Yani bilinç altında bu duygusal bağımlılık belki bir ilgi bağımlılığı olabilir, belki sevgi bağımlılığı olabilir veya sürekli mutlu edilme veya işte buna benzer şeyler olabilir. Lütfen biraz kendinizi tanıyın. Tanıdıktan sonra tabii ki çok masumca yaşayacağınız, daha da hayatı fark edeceğiniz durumları göreceksinizdir. Biraz lütfen çevrenize, etrafınıza dikkat edin. Evrenden size mesajlar gelir, doğadan size mesajlar gelir, hayvanlardan size mesajlar gelebilir. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Hepimiz çünkü birbirimize bağlantılıyız ve bazı şeylere düşündüğünüzde, hani yaşadığınız şeylerden dolayı hayal kırıklığı diyelim veya işte üzüldüğünüz bir durum, hemen vazgeçmeyin, vazgeçmeyin lütfen. Yani doğru inandığınız şeyleri mutlaka yapın. Ve devamında sizi dengelenmeniz için, gücünüzü toplamanız için mutlaka ve mutlaka bakın su gerçekten çok iyi gelir. Yani bir göl kenarı olabilir, bir deniz kenarı olabilir veyahut da duş alabilirsiniz o an çok böyle kendinizi iyi hissetmiyorsanız. Veya bakın internetten o kadar güzel videolar var ki onları izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ve mutlaka dengelendiğinizde, kendinize döndüğünüz vakit içinizdeki o içsel tanrıçayı uyandırmış oluyorsunuz. O renginizi, ışıltınızı, o içsel bilgeliğinizi gerçekten dışarıya vurmuş oluyorsunuz. Bunlara dikkat edin ve bunu da yapmak için biraz eğlenin. Bakın dans etmek çok iyi gelir. Kimileri dans etmeyi sevmez. Müzik dinleyin. Size iyi gelecek, iyi hissettirecek aktivitelerde bulunabilirsiniz. Ve devam edelim. Bazı şeyleri lütfen gözden geçirin. Bazı planlar yaptığınızda, projeleriniz olduğunda veya kişi veya bir ilişkiye girerken lütfen lodoslama hemen atlamayın. O kişileri tanımadan atlamayın. Siz ne istiyorsunuz öncelikle ve karşınızdaki kişi acaba buna karşılık verebiliyor mu? O potansiyel var mı o kişide? Bunları lütfen iyi düşünün. Yani hani gözden geçirin.
Ve tabii ki adaletli olmak gerekir. Yani evet, adil, uygun kararlar vermek adına doğru bildiğinizi yapın, inandıklarınızı mutlaka savunun ve hiçbir zaman unutmayın, yaşadığınız her neyse, haksızlığa uğradığınız her durumun için içinizde tabii ki onu şeyini, nasıl söyleyeyim, üzüntüsünü evet yaşayın. Hani o duyguyu inkar etmeyin ama şunu da unutmayın ki ilahi adalet kesinlikle ve kesinlikle, ben sonsuz inanırım. Sizler de inanın, yerini bulacaktır. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Kendinize sadık olun. Kendinize kibar davranın öncelikle. Kendi yaşam amacınıza öncelikle adayın. Başka kişilere adamayın. Hiç kimse kimse için tabii ki sorumluluklarımız var, onları yapıyoruz. Bir evlat olarak, işte bir işte yaptığımız sorumluluk olarak veya işte ilişkilerimizde eş veya sevgili her neyse, hiç kimse kimseye adamamalı bu konuda. Siz kendinize lütfen bu konuda sadık ve kibar olun ve kararlarınızı lütfen onurlandırın. Yaptığınız şeyleri ve kendinizi onurlandırın. Sezgilerinize bakın, güvenin. Bazen sezgimize hani yanıldığımız durumlar olabiliyor. Yani sağlıklı düşünemediğiniz zamanlarda özellikle bunlar yaşanır ama size yakın hissettiğiniz kişilerden tavsiyeler alabilirsiniz. Veyahut da biraz daha durup bekleyip düşünebilirsiniz. Ve ondan sonra tabii ki hayatın akışında yeni ilişkiler, yeni durumlar, yeni iş veya işte bununla ilgili kabiliyetlerinizi ve sezgilerinizi çok daha iyi kullanacaksınızdır. Bazı şeyleri lütfen geçmişi geçmişte bırakın. Bitene evet o bitti. Ben almam gereken deneyimi aldım ve kazandım. Artık ben yoluma devam etmeliyim demelisiniz. Yani insanlar düşe kalka bazı şeyleri deneyimliyor. Ama tabii ki aynı şeyleri tekrarlamamak adına işte açılımımızın ki konusu olduğu gibi bağımlılık haline getirmeyin lütfen. Ve tabii ki bazı şeyleri, yeteneklerimizi aslında yaratıcımız bize her şeyi vermiş. Sizde var olan yeteneğiniz, gücünüzü lütfen bu anlamda geliştirin. Bunları kullanın. Bu potansiyelinizi geliştirin. Ve bunları yaptığınızda da tabii ki emeğinizin karşılığını illaki alacaksınızdır. Ve hareket haline geçin lütfen. Artık bazı şeyleri durak Lama dönemini çok uzun tutmayın, düşünme dönemini ve sonrasında lütfen biraz daha böyle eylemsel olun, eyleme geçin, adım atın. Ve son olarak da lütfen kendimizde yaşadığımız her şeyde, durumda, duyguda, düşüncede, kişiden, olaydan, durumdan her neyse size en iyi gelen yolu seçin. Belki kendinizle baş başa kalıp dua etmek, belki meditasyon yapmak, belki kitap okumak, belki müzik dinlemek, belki doğayla birlikte sevdiğiniz kişilerle vakit geçirmek gibi gibi bu tip şeyler sizi o durumdan uzaklaşmanıza, arınmanıza ve daha da kendinizi iyi hissetmenize yardımcı olacaktır. Evet, bugünkü açılımımız bu şekildeydi. Zamansız bir zamana niyet almıştım. Siz ne zaman izlerseniz tabii ki o zaman dilerim bu size rehber olur. Dilerim şifa olur size. Ve lütfen kendinize iyi davranın, kendinize şefkatli olun, kendinizi tanıyın, duygunuzu tanıyın, kabullenin ve onu nasıl değiştirip dönüştüreceğinize lütfen önem verin ve kendinizi bazı durumlardan arındırın. Size uyumlandığını düşünüyorsanız, kanalıma da abone olmadıysanız henüz kanalıma abone olup beğenebilirsiniz. Sevgiyle yorumlarınızı alt kısma yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Yaşam çok değerli, biz çok değerliyiz. Sevgiler.